Buraya kadar geldim ve hala abone olmuyor musun? Sefo sık oğlum bunu kafasına.
Kalkmaya çalış bakalım. Kalkabilirsen geliyoruz.
Aa, dur bir dakika.
Taburcu edebilirsin.
Açın lan kapıyı.
Oğlum burası baskın yaptığın yer değil. Burası ameliyathane. Geri zekalı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah kalktım.
Ne oluyor oğlum içeride?
Aha kalktı.
Sen biliyor musun ne olduğunu?
Ya.
Kimi tutukladılar orada?
Anlamazsınız arkadaşlar. Adamı tedavi ediyoruz. De.
Oğlum bir durun.
Tedavi ücreti.
Ücretimi. Oğlum burası devlet
Dayı sen kimsin amına koyayım?
100 lira versen yeter.
hastanesi değil miydi ya?
<laughs> 100 lira.
Tamam şimdi benim hastane masrafım ne kadar?
100 lira versen yeter.
100 lira. Tamam, sen beni Instagram'dan takip ediyorsan ben sana 300 lira veriyorum hadi.
Evet takip ediyorum.
Vallahi tamam al 300 lira.
Oğlum o kapıyı kırarsanız valla ben de sizin kafanızı kırarım ha.
<laughs> Gel kır gel gel kır.
Gel kır diyor.
Kırarım.
Silahımı alayım sıkayım şunu. Aa pardon, benim silahım yok ki.
Gel kır gel kır.
Bak bak.
Hastane babanın mekanı mı bura?
Aa aa ne oluyor lan?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bak bak.
Vurma amına koydum.
Görüyor musun?
Şu kapıyı açıverin de strip gidelim ya. Açayım bakalım.
<laughs> Aşayım ben.
Neyse ambulans bey, elinize kolunuza sağlık, ben gidiyorum.
Ambulans bey ne lan?
Niye sen ambulans? Ha sen doktor beysin.
Ambulans bey senin babandır.
Aa, babama ya, babam ambulans değil benim ya.
Ben ambulans iş değilim.
Bugün sizlere Azat Çakır kardeşimizin uyuşturucu baronu olduğunu duyurmak için buradayım. İşte karşınızda Azat Çakır. Alkış istiyorum sizden.
Oy. Helal olsun be.
Bravo. Bravo.
Bravo.
Başarılar. Helal olsun.
Azat Bey. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Azat, konuşmanı yapmak için sana bırakıyorum sahneyi.
Sağ olun İdris Bey.
Helal olsun.
A few moments later.
De yeri olabilir, kulübe olabilir.